Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa yine bu YouTube kanalındaki Pathfinder anket uygulaması videosunu izlemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Centrifuge, bu videodan bir sonraki videonun konusu da Chainlink olacak. Hemen Centrifuge'a gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Centrifuge projesi yaklaşık 268. sırada ve yaklaşık 76 milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girip sloganından ne olduğunu anlamaya çalışalım. Slogan bize gerçek hayat ve merkeziyetsiz finans diyor. Altında da gerçek hayat varlıkları için likiditenin kilidini açıyoruz gibi bir açıklama var. Bu slogandan anladığımız şey gerçek hayattaki mal varlıkları karşılığında merkeziyetsiz finans alanında bazı girişimlerde, hareketlerde bulunabileceğimiz bir ortam oluşturmaya çalışıyorlar. Aslında bir köprü görevi görmeye çalışıyorlar. Kabaca anladığımız şey bu. Az sonra detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız. Kendine ait bir blockchain'i olan gerçek hayattaki varlıklarımızla merkeziyetsiz finans alanında bir şeyler yapabildiğimiz bir platform Centrifuge. Dediğim gibi az sonra ne olduğunu anlamaya birazcık daha detaylı çalışacağız. Hemen biz kaynak kontrolüyle işe başlayalım. CoinGecko bize toplam kaynak 447 milyon diyor. Bir maksimum kaynak yazısı satırı bile yok. Sirkülasyon kaynağına da 346 milyon demiş. Şimdi Centrifuge projesi önce Ethereum'da çıkmış. Sonra da kendi blockchain'ine geçmeye başlamış. O yüzden biz iki ortamda da kaynaklarını kontrol etmemiz lazım ve CoinGecko, CoinMarketCap'e baktığımızda bu projenin tarayıcılarının karşılığında bir link göremiyoruz. O yüzden kendimiz Google'dan yazacağız. Öncelikle Ethereum'un tarayıcısına girelim. Buraya bir centrifuge yazalım. Centrifuge yazdığımız zaman karşımıza Wrapped Centrifuge çıkıyor. Ve burada yaklaşık 56 milyon kadar kaynak görüyoruz. Holders'a bastığımız zaman da o kaynağın dağılımını görebiliyoruz. Bir de kendi blockchain'ine geçtiği için Centrifuge Explorer diyeceğiz. Explorer dediğimiz zaman da şu anki kendi blockchain'in tarayıcısına geliyoruz. Burada da bir toplam kaynak görünüyor. O da 490 milyon. Yani 490 milyonla buradaki yaklaşık 55 milyon olan rakamı toplarsak zaten 550 milyon gibi bir rakam çıkıyor. Buradaki 447 milyon bizim için şu anda 550 milyon. Maksimum kaynağımız da sabit değil. Çünkü kendi blockchain'ine geçtiği için token artışı düzenli olarak gerçekleşecek. %5 civarı yıllık bir şu anda enflasyon planı var. Bunda değişiklik olabilir durumda. Şimdi Ethereum tarayıcısına geldiğimiz zaman Holders'ta gördüğünüz üzere yukarıda %21, 7, 5, 4 aşağıya doğru giden holders listesi var. Ve 56 milyon yaklaşık da kaynağımız var burada. Kendi blockchain'in tarayıcısına geldiğimizde sayfanın en üstünde blockchain'in altında accounts diye bir link var. Buraya bastığımız zaman yine cüzdan dağılımlarını görebiliyoruz. Benim bu videodan önce yaptığım hesaba göre buradaki cüzdanları tek tek yan sekmelerde açarak bakabilirsiniz. Aynı zamanda Ethereum üzerindekine de yapmanız gerekiyor burada. İkisinin toplamın toplam kaynak sayabilirsiniz bu proje için. Ben sirkülasyon kaynağını yaklaşık 200 ila 250 milyon arasında bir rakam buldum. O yüzden 225 milyon gibi bir varsayım yapıyorum. 550 milyonda toplam kaynak olduğu için yaklaşık %50 civarı bir sirkülasyon kaynağı varsayımıyla bu videoya devam edeceğim. Eğer siz yaparsanız buna yakın, aşağı yukarı yakın rakamlar bulabileceğinizi tahmin ediyorum. %50 sirkülasyon kaynağımız var. Grafiğimize gelelim. Yaklaşık 1,5 yıl kadar önce CoinGecko'ya girmiş. Girdiği dönem tabii bir hype var. Sonra bir düşüş yaşamış. Son dönemde de diğer projelerle birlikte düşüş trendine katılmış durumda. Konsolidasyonu tamamlamaya yakın değil. Aslında 1,5 yıl güzel bir süre. Hatta proje çok daha eski. CoinGecko'daki süreci 1,5 yıl. Ama sirkülasyon miktarımız henüz %50'lerde olduğu için ve Ethereum'dan kendi blockchain'e geçiş süreci olduğu için konsolidasyonu tamamlamasına daha projenin var. Borsalara geldiğimiz zaman Kraken, Gate.io, KuCoin gibi bazı büyük borsalarda olduğunu görüyoruz. Çok fazla borsada olmadığını görüyoruz. Ama hacmi büyük birkaç tane borsada yeşil ışıklı trade'inin yapıldığını görebiliyoruz. Detaylarına girmeden önce hemen bir özetimizi geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta. Grafiğimizdeki riskimiz orta. Düşük demek isterdim ama sirkülasyon kaynağı durumu ve blockchain'ler arası değişim dönemi bunu etkiliyor. O yüzden kaynaktaki orta, grafikteki de orta. Borsalardaki riskimiz düşük. Düşük de olsa bir riskimiz var. Borsa sayısı az olmasından mütevellit. Şimdi GitHub'a geliyoruz. Detaylarına başlayalım. GitHub'da 124 tane paylaşım olduğunu görüyoruz. Burada çok parlak bir görüntü var. Bu 124 paylaşımın yaklaşık 50 tanesi direkt olarak projeyle alakalı ve yaklaşık 10-15 tanesi düzenli olarak güncelleniyor. İnceleyebilirsiniz. Güzel bir GitHub verisi var. Twitter'a geldiğimizde yaklaşık 59K takipçi olduğunu görüyoruz. 59K takipçi 268. sırada olan bir proje için aşağı yukarı normal bir rakam ve eğer Twitter paylaşımlarını görürseniz kendi projeleriyle alakalı düzenli paylaşımlar yaptığını ve zaten ekranda da gördüğünüz üzere ekipteki kişilerin de yüzlerinin göz önünde olduğunu görebilirsiniz. Twitter'daki durum da parlak bir durum. Şimdi web sitesine gelelim. Projenin daha detaylı bir şekilde ne olduğunu anlamaya çalışalım ve sonra web sitesinin üzerinden geçelim. Öncelikle projemiz Ethereum üzerinde çıktığı için şu sol üst tarafa Ethereum'u koyuyorum. Daha sonra Polkadot'un üzerinde çıkıyoruz. Kusama'yla da bağlantımız var. Altair diye bir yapısı var. Onu buraya koyacağız. Centrifuge'un kendisi burada olacak. Bir de şuraya Substrate'i koymamız lazım. Hatta şuraya bir de Math projesini koyalım. Geçtiğimiz videolarda bahsetmiştik. Bir de Centrifuge'un kendi uygulaması var. Şurada ThinLake diye, onu da buraya koyalım. Çünkü en önemli yapısı da o. Ethereum'umuz burada. Burada Polkadot'umuz var. Burada Kusama'mız var.
Burada Altair diye bir yapı var. Bundan kısaca bahsedeceğim çünkü az sonra web sitesinde de göreceğiz, ne olduğunu bilelim. Centrifuge'un kendisi burada. Tinlake isimli bir uygulamamız var. Burada o da. Burada Substrate var. Konuyla bağlantısı var Substrate'in de. Şurada da Math var. Öncelikle Substrate ile başlayayım. Substrate blockchain hizmetleri veren bir kurum, kuruluş, yapı, şirket diye düşünebilirsiniz. Math videosunda bahsetmiştik geçtiğimiz videolarda. Substrate bu hizmetleri veriyor. Bu hizmetleri kullanarak blockchain veya çeşitli yazılımlar oluşturabiliyorsunuz. Substrate'ten çıkan projelerden bir tanesi Math. Şimdi Centrifuge'da Substrate'in altyapısını kullanarak çıkış yapıp kendi blockchain'ine geçme işlemini bu şekilde gerçekleştiriyor. Ama ondan önce Ethereum'da bir token. Ethereum'da bir tokenken Tinlake uygulamasını geliştirmeye başlıyor. Bu Tinlake şu anda aktif. Az sonra bakacağız. Ethereum üzerindeki versiyonu çalışır durumda. Ethereum üzerindeki versiyonu çalışırken belli bir süre sonra Ethereum'un dışına çıkıp proje Substrate'in altyapısını kullanarak Polkadot'un bir parachain'i olup kendisine ait Layer 1, Layer 1 yani Layer 1 bir blockchain haline dönüşüyor. Ve şu anda içinde bulunduğu süreçte şu Tinlake'i Ethereum üzerinde zamanında uygulama olarak hazırladığı Tinlake'i kendi blockchain'i üzerinde hazırlama sürecinde şu anda temel olarak. Kusama ile Altair'de aslında bu Centrifuge'un kendi yapısını, Polkadot'la olan parachain ve Substrate'den çıkma yapısını aynısını bir de Altair diye bir ilave blockchain hazırlamışlar. Bu da Substrate'den çıkma ve bu da Kusama parachain'i olarak kalıyor ve Altair aslında Kusama ekosistemine ulaşmayı, Centrifuge'da Polkadot ekosistemine ulaşmayı ve bu sayede daha büyük kitlelere ve bütçelere ulaşma gibi niyetleri var. Böyle bir şu anda yapısı var ama aslında projenin ne olduğu, bu bulunduğu ortamın yanı sıra Tinlake uygulamasının nasıl çalıştığıyla alakalı. Şimdi birazcık onu anlamaya çalışalım. Tinlake'i şöyle şuraya alayım ki birazcık daha anlaşılabilir bir duruma gelsin. Tinlake de şu şekilde aslında Centrifuge'un ana yapmaya çalıştığı şey, ana model şimdi burada ortaya çıkacak. Bizim dışarıda gerçek hayatta evi olan ve bu evi teminat göstererek kredi almak isteyen bir müşterimiz olduğunu düşünün. Bu evi teminat göstererek bu kişi Tinlake uygulamasına başvurduğu zaman Tinlake uygulamasından örnek veriyorum 100 bin liralık bir kredi alabiliyor. 100 bin lira, 100 bin USDT diyebilirsiniz. Yani bu 100 bini ben kafadan uyduruyorum şu anda. Çeşitli rakamlar var tabii ki. Kabaca gerçek hayatta bir mal varlığınız varsa onu teminat göstererek Tinlake uygulamasından kredi çekebiliyorsunuz. Çektiğiniz kredinin işte 12 ay olabilir, 24 ay olabilir. Hiç yani bayağı opsiyonlar var Tinlake uygulamasında, az sonra birazcık göreceğiz. Bu aldığınız krediyi de gerçek hayatta kullanırsınız veya kripto dünyasında kullanırsınız, size kalmış. Düzenli olarak geri gelip buraya ödemeniz gerekiyor. Tabi bankalardaki kredi sistemi gibi bir de burada diğer tarafta yatırımcılar var.
Bu diğer taraftaki yatırımcılar da yine Tinlake uygulamasına örnek veriyorum 10.000 dolar, 10.000 dolar yatırıyorlar. Bu yatırımcıların sağladığı likidite sayesinde zaten bu diğer kişi mal varlığını teminat gösterip kredi çekebiliyor. Çektiği kredi aslında buradaki diğer yatırımcıların bu Tinlake'e sağladığı likiditeden geliyor. Bu sayede bu krediyi çeken kişi 100.000 çektiyse, örnek veriyorum 120.000 geri döndürecekse, buradaki küçük yatırımcılar veya büyük yatırımcı da olabilir, 10.000 dolar soktularsa da işte 10.000, 11.000 dolar olarak geri alıyorlar. Bu bildiğiniz bizim banka sistemindeki kredi sistemine benziyor ama bunu merkeziyetsiz finansa, smart kontratlara, blockchain'lere taşımaya çalışan ve belli bir noktaya kadar taşımayı başarmış bir projeden bahsediyoruz. Centrifuge. Centrifuge'un ana çalışma modeli bu. Şu anda bu zaten çalışır durumda ama Centrifuge'un asıl yapmak istediği şey bu teminat gösterme süresi sırasında şu anda gerçek hayatta bazı aracılar kullanmak gerekiyor. Sonuçta Centrifuge aracılığıyla gidip Tinlake'e herhangi birisi şu anda bir teminat gösteremez. Bu teminat gösterme sırasında bu kişinin bulunduğu ülkedeki yasal mevzuata göre işlemler yapılması gerekiyor. Şu anda bunlar yapılıyor. Az sonra Tinlake'de birazcık göreceğiz. Ama işte Centrifuge uzun vadede bunları da aradan çıkartıp çok daha sürdürülebilir. Gelecekte bu işin duayeni olmak isteyen bir proje. Temel olarak çalışma mantığı bu. Web sitesinin üzerinden şimdi geçebiliriz. Slogan'a bakmıştık zaten, aşağı doğru inerken şurada uygulamaya giriş var. Uygulama dediğimiz şey şuradaki Tinlake zaten, o yüzden tıklamıyorum. Learn More'a bastığımız zaman dokümantasyona gidiyor. Ona da en son şurada tıklayacağız dokümantasyona, o yüzden basmıyorum. Biraz aşağı geldiğimiz zaman az önce ben anlatmaya çalıştığım modelin zaten grafikli hali var burada. Ben NFT kelimesini kullanmadım anlatırken. İşte bu gerçek hayattaki varlıkları teminat gösterdikten sonra blockchain'e geçerken onu bir NFT'ye çevirip bu teminat edilen şeyin verileri bu NFT'ye giriliyor. Bu NFT'den sonra Tinlake uygulamasına giriliyor. Temel mantık bu şekilde. Bu süreç içerisinde bazı şeyler gizli tutuluyor, bazı şeyler açık. Yani her şeyi web sitesinde veya uygulamada göremiyorsunuz. Eğer bir şeyi gerçekten görmek istiyorsanız, merak ediyorsanız iletişim kurup öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü az önce anlattığım gibi bazı ülkelerin yasal mevzuatları farklı olduğu için o ülkelere uyan bir şekilde o teminat gösterme mevzusunun yapılması gerekiyor. O yüzden birazcık manuel müdahale var. Birazcık da gizlilik var aslında. Benzer şekilde aşağıda aynı konuyu tekrar anlatıyor. Şurada bir videomuz var. İlginizi çekerse izleyebilirsiniz. About'a bastığımız zaman en üst taraftaki About'a az sonra basacağız. Takımın olduğu sayfaya gidiyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman sosyal medya linkleri var. Bu sosyal medya linklerinde en sol tarafta şurada forum var. En önemlisi bu. En aşağıdaki linklere geldik. Burada da forum var. O yüzden tıklamıyorum. Şimdi buradan tıklayacağım. Yine şurada sosyal medya linkleri, GitHub, dokümantasyon ve şurada en altta governance var. Governance'da forum. Foruma tıkladığımız zaman doğru düzgün bir forum olduğunu görüyoruz ve aktif olduğunu görüyoruz. Girip detaylarına bakabilirsiniz. Projede forum olması tabii ki çok büyük artı. Sağ taraftaki linklerde de en aşağıda iş ilanları var. Gerçekten açık pozisyonlar var ve bunlardan bazıları remote.
Bakabilirsiniz. Gerçek gibi görünüyor çünkü takım da remote. Az sonra görmeye çalışacağız. Sitede aslında temel olarak bunlar var. En üstteki linklere gelmemiz lazım şimdi. Tinlake zaten az önce bahsettiğimiz temel uygulama. Ondan başlayalım. Açtığımız zaman hemen MetaMask'la Ethereum ağına girmiş olmanız gerekiyor. Onun yarısını veriyor. Aktif şu anda çünkü uygulama çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi bazı paylaşımlar yapılmış. Bunların her birini bir havuz olarak düşünebilirsiniz. Bu havuzları da şurada ismini gördüğünüz firmalar tarafından, bu firmalar aracılığıyla Centrifuge'un da etkileşimiyle oluşturulmuş havuzlar bunlar. Herhangi birini tıkladığınız zaman o havuzun detaylarını görebiliyorsunuz. Bu havuz sayesinde gerçek hayatta siz herhangi bir mal varlığınızı teminat gösterip buraya geldiğinizde bu havuzdan kredi alabiliyorsunuz. Bu havuza da yatırımcılar zaten işte likidite sağlamış oluyorlar. Buradaki işlemler DAI üzerinden oluyor. Eğer girip CoinGecko ve DAI'nin ne olduğuna bakarsanız zaten DAO Maker'ın kendi USDT'si gibi düşünebilirsiniz. 1 dolara eşit olan bir dijital varlık yine. Burada her şey DAI üzerinden oluyor. Söylediğim gibi yatırımcılar da giriyorlar. İşte atıyorum yıllık faiz, 30 günlük faiz. Burada bütün detaylar var. Birazcık karmaşık. Şimdi uzun uzun burada anlatmayacağım ama temel mantığı buradaki pool'lar aracılığıyla gerçek hayattaki mal varlığınızı göstererek, teminat göstererek kredi çekebiliyorsunuz. Kredi çekmenizi sağlayan da buraya gelip DAI'lerini yatırıp faize koyan kişiler. Temel mantık bu. Bu temel mantığın yanında ufak tefek modifikasyonlar olabiliyor. Özellikle ekiple iletişime girerseniz daha farklı modeller yapabilirsiniz burada. Burada her birinde ufak tefek farklılıklar mevcut. Tinlake uygulamamız bu şekilde. Zaten projenin en temel yapı taşı şu anda. Parachain'e geldiğimizde Centrifuge ve Altair var. Az önce ikisinden de bahsetmeye çalışmıştık. Şu anda Centrifuge kendi blockchain'e geçiyor. Onun sayfası bu. Burada çok fazla farklı bir link yok. O yüzden uzun uzun anlatmayacağım. Blockchain'in kendi sayfası burası. Bunu kapattığımız zaman bir de Altair var. Bu Altair'de yine Centrifuge yapısının altında Kusama ile entegrasyon olması için hazırlanmış bir yan blockchain diye düşünebilirsiniz. Bu CoinGecko'ya gelip yine Altair diye aratırsanız bu blockchain'in de web sitesi olduğunu, ayrıca giriş yapıldığını, coin'i olduğunu görebilirsiniz. Ama tabii bizim konumuz şu anda Centrifuge ama aynı yapı. Issuers'a geldiğimiz zaman da bu az önce Tinlake'de gördüğümüz yapıyı oluşturan bu kurum, kuruluş ve yapıları issuers olarak düşünebilirsiniz. Eğer siz de bunlardan birisi olmak istiyorsanız nasıl olur, detayları nedir diye buradan tıklayarak foruma geçip öğrenebilirsiniz ve bu işin bir parçası olabilirsiniz. Tekrar gelelim, kapatmadık. Token Summary, CFG token'ın altında bir token summary'miz var. Bir de CFG diye ikinci bir link var. Token summary'e girdiğimiz zaman white paper gibi bir açıklama var. İşte sirkülasyona ne mantıkla dağılacak, ne kadar sürede dağılacak diye bir grafik var. Çok önemli değil. Bir de burada Mining Centrifuge Token diye şuradaki CFG'ye tıkladığımız zaman ikinci bir sayfa var. Become a Validator diyor. Bir de CFG ödülleri diyor. Aslında burada tıkladığınız zaman dokümantasyona gidiyor. Ben hani Blockchain'in madenciliği olarak anladım ama temel olarak aslında yine bize anlatmaya çalıştığı şey bu Tinlake uygulamasına gelip yatırım yaptığınız zaman onu faiziyle geri almanız mantığı, yani stake gibi düşünebilirsiniz bir yandan. About'a geldiğimizde ekibi göreceğiz. Bizim için en önemli olan şey ekibimiz gerçek. Buradaki kişileri eğer araştırırsanız kimilerinin kamera önünde olduğunu görebilirsiniz. LinkedIn'leri falan gerçek. Ben bazılarına ulaşmaya çalıştım. Etkileşim kurabildim. Özellikle YouTube'da videoları var. Sanırım şu KCD idi. Bayağı videosu var YouTube'da. Founder'ımız da şuradaki Lucas Vogelsang. Lucas'ın da videoları var. Ve Lucas'ın yakın geçmişte de videoları var. Eğer izlerseniz konuya çok vakıf olduğunu, tane tane her şeyi anlattığını, yani hile hurda yalan dolan olmadığına siz de inanabilirsiniz. Ben inandım çünkü. Oldukça temiz bir çalışma yapan ekip gibi görünüyor. Ve genel olarak remote, kişiler birbirine çok yakın değil, sadece küçük bir kitle yakın. Onun dışındakiler remote. Ekibimiz gerçek ve kamera karşısında, bu bizim için önemli. Az önce iş ilanlarına bakmıştık. Dokümantasyonda da zaten detaylı açıklamalar var. Şuradaki özellikle Getting Started'ın altındaki 5-6 sayfayı okursanız projeye birazcık daha oturacaktır. Ben oraları okuyarak anlamaya çalıştım. Dışarıda bir iki video izledim sadece. Temel olarak bu şekilde web sitesini bitirdik sanırım. Evet, bitirdik. Web sitesinde bir şey kalmadı. Projenin ne olduğunu temel olarak anladık. Aslında çok basit bir temele dayalı. O temeli kendi blockchain'leriyle geliştirip belli bir noktaya getirdikten sonra daha da otomatik bir hale getirmeye çalışan bir proje. Şimdi eksilerinden artılarından başlayalım. Önce eksilerinden başlayalım. Birincisi, sirkülasyon kaynağımız henüz %50'lerde. 70'lerde olsa tabii ki çok daha iyi olurdu. Büyük bir eksi değil. Bu küçük çaplı bir eksi. Bu eksinin yanında bir de Ethereum blockchain'den kendi blockchain'e geçiş süreci var. Sancılı bir süreç şu anda. Bu şu anki uygulama Tinlake'imiz Ethereum üzerinde çalışıyor. Kendi blockchain'e geçip daha akıcı ve daha düşük komisyonlarla çalışmaya başlaması lazım. Bu sürede bir eksi, tabii yine büyük bir eksi değil. Grafiğimizdeki eksimiz, bazı insanlar tabii burada mağdur edilmiş, üzülen bazı insanlar var. Bu bir eksi. Bu da şu anda çok büyük bir eksi değil. Borsalarda hani eksi demiyorum ona. GitHub'a gelmiyoruz çünkü o eksi değil, artı. Eksilere devam edelim. Şimdi birincisi, yine kripto piyasasındaki trendleri çok iyi yakalayabilecek bir proje değil. Kendine özgün bir yapısı var. Yapısı evet güzel bir yapı. Blockchain'de şimdiye kadar çoktan yapılmış olması gereken bir yapı. Ellerini taşın altına koymuşlar ve güzel bir şey yapmaya çalışıyorlar. Fakat dediğim gibi trendleri yakalayamaması, işte NFT'ler olsun, metaverse'ler olsun, şunlar bunlar olsun. Bu sebeplerden dolayı küçük bir eksisi daha var. Bir eksi de yapmaya çalıştıkları işin zor bir iş olması, özellikle şu anki haliyle. Çünkü az önce yine konuştuğumuz gibi her ülkenin kendine ait mevzuatı var ve bu ülkelerle iletişime geçip de teminat gösterme işlerini adam gibi yasal yapıp Her şeyi akıcı ve sorunsuz bir şekilde sürdürmek oldukça zor. Bu chain'e girene kadar, yani NFT olup da Tinlake uygulamasına girene kadar ki süreç çok sancılı bir süreç. Bu sancılı sürecin altından kalkmak da birazcık eksi. Çünkü gerçekten zor ve meşakkatli bir iş. Bu da büyük bir eksi değil. Yine eksi, zorluk yani bu aslında. Projenin kötü bir proje olduğu gibi bir açıklama değil. Ama sadece küçük bir eksi. Bunların dışında forum falan da var. Artılarına geçebiliriz çünkü büyük başka bir eksi yok. Web sitesi birazcık basit. Çok detaylı bir anlatım yok. Yani dokümantasyonda falan ama var ama ana sayfa yetersiz gibi birazcık. Bunun dışında çok büyük bir eksi yok. Artılara geçebiliriz. Şimdi birinci en büyük artımız GitHub. GitHub'a baktığımız zaman biz zaten projenin çok yoğun bir çalışma içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz piyasada bile birçok projenin GitHub'ına girdiğimizde böyle terk edilmiş gibi görüyoruz. Ama Centrifuge onlardan değil, yoğun ve ummalı bir çalışmanın olduğu net bir şekilde görünüyor. Bir diğer artımız takım. Takımda özellikle founder'ın, kurucunun kamera karşısına sık sık geçmesi, yakın geçmişte de geçmiş olması, konuya çok vakıf olması, 3 yıl 4 yıl geçmiş olmasına rağmen tüm inancıyla canla başla proje üzerine çalışmaya devam ediyor olması. Bu da artılarımızdan bir tanesi. Bahsettiğimiz bu zor modelin bir prototipinin, çalışan bir prototipinin, Tinlake isimli uygulamadan bahsediyorum, yapılmış olması, bazı firmalarla anlaşılmış olması ve bunların üzerinden belli pool'ların oluşturulmuş olması, havuzların oluşturulmuş olması ve bu havuzların gerçekten çalışıyor olması. Şuradaki 82 milyon dolar gerçek değil ama hani bunun 3'te 1'i falan gerçek. Bu rakamlara ulaşmış olmak gerçekten çok büyük bir başarı. Bu başarının üzerine kendi blockchain'lerine geçip süreci devam ettirmeleri gerekiyor. Bu da büyük bir artı. Bir de forumumuz var. Forum olan projeler biliyorsunuz çok daha özel. Yani eğer projenin takipçisiyseniz hemen gelip üye olup yazı yazabiliyorsanız ve o yazıyı da gelip herkes görebiliyorsa bu çok büyük bir artı. Çünkü olumsuzluklar da varsa burada konuşuluyor. Forum blockchain sektöründeki projeler için gerçekten çok önemli. Centrifuge de bu konuda büyük bir artıya sahip. Eksilerinden artılarından da bahsetmeye çalıştım. Şimdi önümüzde bir boğa dönemi olursa proje sıçrar mı, ne yapar onu anlamaya çalışalım. Şimdi son dönemde incelediğimiz projelerin birçoğunda artık sık sık karşılaşmaya başladık. Bu Ethereum'da çıkmış olmak, Binance'de çıkmış olmak ama kendi blockchain'ine geçiyor olmak veya bir şekilde başka bir blockchain'e geçiyor olmak, tokenların böyle dağınık bir ortamda durması, konunun henüz netleşmemesi ve tam bu sırada ayı piyasasına yakalanmak. Centrifuge de bu terhaneye katılmış durumda. Bu terhaneye katılmış durumda olduğu için önümüzde bir boğa süreci yaşanırsa O süreçte şiddetli bir sıçrama anında ekibin satış yapması mecburi. En azından Ethereum blockchain üzerindekilerden olabildiğince satış yapıp çıkıp likiditeyi bir şekilde kendi blockchain'ine aktarıp sirkülasyon miktarını da arttırarak devam etmek zorunda. O yüzden bence bu proje bir kere adam gibi yapılmaya çalışan bir proje. Ekibin kamera karşısında olduğu, yoğun olarak çalışmanın GitHub'ta yapıldığını ve gördüğümüz, çalışan uygulamalar olduğu, altı boş olmayan ve kripto piyasasında çoktandır var olması gereken bir işi yapan bir proje. O yüzden önemli bir proje ve geleceği olduğunu düşündüğüm bir proje. O yüzden bir boğa geldiğinde sıçrayacağını düşündüğüm bir proje ama sıçradığı zaman şu anda yapılması gereken işleri yapmak için sıçrama hemen ardından düşüş. Bir kez daha sıçrarsa hemen ardından düşüş. Bunu yapma ihtimali çok yüksek olan bir proje benim gözümde bu kadar. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.